Grubu olarak bu zorlu karşılaşmada Yılport Samsunspor'a başarılar diliyoruz. Atak tazeledik. Abdülkadir'e güzel bir pas. Abdülkadir indirdi. İlyas Kubilay Yavuz yerden şutu ve gol!
Gol.
Dakika 3. Yılport Samsunspor. Abdülkadir Özgen'in indirdiği harika topta İlyas Kubilay Yavuz'un yerden şık vuruşuyla 1-0 öne geçiyor değerli izleyenler. Dakika 3.
Gerçekten Abdülkadir de önüne çok güzel yuvarladı. Düzgün bir vuruş. Süper başlangıç.
Evet değerli izleyenler, çok güzel başladık maça. Çok iyi başladık ve İlyas Kubilay da harika bir bitiricilik. Yılport Samsunspor'u 1-0 öne geçirdi. Bu sezon attığımız en erken goldü herhalde Ender Hocam.
Evet, en erken gol ve anlamlı bir gol oldu. Şimdi maça çıkarken ki stratejiler farklıydı İnegöl açısından. Şimdi stratejiler tamamen değişti.
Şimdi değişecek. Direnç Tonusluoğlu işaretini verdi. Eren Kartal kullandı taç atışını. Abdülkadir, şimdi İlyas. İki rakibinin arasından çıkmayı başardı. Önünü de boşalttı. Etkili bir şut ama kaleyi, çerçeveyi bulamıyor.
Söylüyorduk. Şimdi biz 1-0 öndeyiz. O yüzden bu oyunun bizim için hiçbir mahsuru yok. <laughs> 0-0 olsak çok hoşumuza gitmeyebilir.
Bir baskı kazanabilecek miyiz topu Eren Şentürk çok acele etti. Mutlak gol pozisyonu. Abdülkadir de bomboştu içeride.
Kale yerine Abdülkadir'i görebilse orada ya da düşünse bomboş yani.
Evet. Ama bu baskıda İlyas Kubilay Yavuz şimdi ceza sahası içerisine doğru havalandırıyor. Abdülkadir yine indirdi. Abdülkadir karşı karşıya, şutu avuta çıkıyor ama
Offside.
uzak köşeye doğru vurmuştu Abdülkadir ama öncesinde de offside bayrağı havadaydı. Offside'den doğan Osman Yasin çok şık bir hareket. Şutu avuta çıkıyor. Yine lider Sakaryaspor Niğde Anadolu Futbol Kulübü önünde. Cengiz de bir ver kaç. Ceza sahasına doğru havalandırılan top, aman dikkat. Osman şutu.
Yayın öncesinde de söylemiştik, 99 ve 11 numaralı oyuncuları çabuk oyunu çok iyi oynayabilen oyuncular.
Evet.
Orada yaptıkları bir verkaç hızlı ve çabuk bir şekilde geldiler. Pozisyon oldu kalemizde.
Hızlı bir atak olabilir. Oğuz Gürbulak ilk rakibinden sıyrıldı. İkinci rakibinden kurtaramadı ama top yine bizde kaldı. Yani Tirenç Tonusluoğlu biraz ayarı kaçırdı son dakikalarda. Etrafında yeniden izliyoruz. Oğuz Gürbulak.
6 oyuncuyla gol arıyor İnegölspor. Serhat topun gerisindeki isim. Ortasını gönderdi ceza sahasına doğru, bir kafa kaleci Ahmet Altın'dan. Kritik bir kurtarış. Karşılaşmanın hakemi Tirenç Tonusluoğlu ilk 45 dakikanın bitiş düdüğünü çalıyor değerli izleyenler.
Önde oyun anlayışıyla ikinci yarıda mücadele edersek bugün 3 puanla ayrılırız diye umut ediyorum.
Evet, Tirenç Tonusluoğlu'nun düdüğüyle ikinci 45 dakika başladı değerli izleyenler. Önünde Eren Şentürk var bindiren. Şimdi onun önüne doğru bırakmayı başardı ama Oğuz Akyüz'ün bayrağı havada. Yani İnşallah yardımcı hakem Oğuz Akyüz'e fazla iş düşmez.
Alakası yok.
İnegölspor atağını izliyoruz. Yasin Osman'ın önüne doğru bıraktı. Osman'ın tekte ortası, Yaşar kafayı vuruyor. İlk yarının son bölümlerindeki futbolu andırıyor Ender Hocam sanki. Sen nasıl yorumlarsın? İlk 5 dakikayı geride bırak.
Yani bir dinamizm şarttı senin söylediğin gibi. Bakalım Enes o dinamizmi verebilecek mi? Tabii şimdi Enes sağa geçti. Sol önde bakalım Erhan olacak. İşte Enes.
Bir verkaç Enes İslam İlkin ceza sahası içerisine giriyor. Erhan Şentürk'e doğru bıraktı. Kaleci Şener'in ellerinde eriyen bir top. Tekrarını izliyoruz. Bir adım önde olsa Erhan Şentürk gole atabilmesi, atması içten bile olmayacaktı. 4 oyuncumuz ceza sahası içerisinde, orta geldi. Kaleci Şener çıktı, kontrol edemiyor, seken top. Faul olduğunu işaret etti maçın hakemi Tirenç Tonusluoğlu ama kaleci Şener'le takım arkadaşı çarpıştı halbuki.
Kime faul?
Tekrarını izleyeceğiz şimdi, bakın. Yani
Pozisyonda bizim oyuncularımız yok bile.
komedi. Hiçbir oyuncumuz yok. Kaleci Şener takım arkadaşıyla çarpışıyor ama faulü de almayı başarıyor. İlginç. İnşallah aramayız bu pozisyonları. Baskımız sonuç getirdi. Şimdi Abdülkadir Özgen, kaleci Şener önde, Abdülkadir. Gol diye ayağa kalktım ben de neredeyse taraftarla birlikte ama yan ağlara takıldı Abdülkadir'in şutu. Cenk Kaplan, Oğuz Gürbulak havalandırıyor. Savunma arkasına doğru Enes İslam İlkin koştu, aldı topu. Onu Volkan karşıladı. Şimdi İlyas Kubilay Yavuz, Gökhan peşinde. Eren Kartal'a bıraktı. Eren Kartal'ın ortası. Abdülkadir'den seken top. Abdülkadir'in önünde kalıyor. Serhat'tan döndü İlyas Kubilay Yavuz. Şut ve gol! İlyas Kubilay Yavuz attı. İlk golü de İlyas attı. İkinciyi de İlyas attı. Maçın kahramanı, günün kahramanı oldu. Ve hocası İsmet Taşdemir'e koşuyor İlyas Kubilay Yavuz.
Yılport Samsunspor 2-0 önde. İyice rahatlıyoruz Samsun 19 Mayıs Stadyumunda.
Artık Samsunspor mutlaka ve mutlaka golü bulmalıydı. İlyas Kubilay fişi çekti diyebiliriz.
Fişi çekmiştir. İnşallah fişi çekmiştir. Daha yarım saatlik bir süre var.
Yani oyuna ilk başladığımız zaman da oyun anlayışımız buydu.
Günün
Önde baskı yapalım, pas yapalım, top bizde kalsın. Onların rakibi zaten hata yapmaya çok müsait bir savunma.
İlyas Kubilay'dan Enes İslam İlkin'e güzel bir top. Enes İslam İlkin ceza sahası içerisinde geriye doğru Cenk'e bıraktı. Cenk'ten Erhan Kartal'a. Erhan Kartal bekletmeden ortası Abdülkadir'in vuruşu istediğimiz gibi değil. Avuta çıkıyor. Dakikalar 72. Şu anda çok Abdülkadir Özgen şimdi Erhan Şentürk. Yeniden Abdülkadir. Aradan Enes İslam İlkin gol pozisyonu. Enes İslam İlkin yerde, devam diyor maçın hakemi. Erhan Şentürk'ün şutu, kaleci Enes İslam İlkin. İnanılmaz işler oldu o bölgede. En başından beri izliyoruz tekrarını. Enes İslam İlkin müdahale var burada. Penaltı mı değil mi konuşuruz sonra ama Erhan Şentürk'ün şutu.
Kaleciden döndü.
Peşine Enes'in de şutu vardı. Kaptan Erhan Şentürk pazu bandı savaşa taktıktan sonra dakikalar 83'ü gösterirken yerini Bahattin Köse'ye bırakıyor. Bu değişiklikle teknik direktör İsmet Taşdemir de tüm hamlelerini yapmış oldu. Oyun durduğu anda o da maça dahil olacak. Kafalardan seken top ceza sahamıza doğru havalandırdı Fatih'in vuruşu. Yardımcı hakemi Mustafa Han bayrağını kaldırıyor. Offside'ı tespit etti. Evet. Abdülkadir'e doğru kullandı. Taç atışını Abdülkadir'in pası. Şimdi Enes İslam İlkin. Bahattin Köse arkada bomboş. Enes İslam İlkin Bahattin'e bırakıyor. Bahattin Köse. Kaleciyi de yatırdı. Golünü de attı. Yılport Samsunspor 86'da farkı 3'e çıkarıyor. Golün adı Bahattin Köse. Kaleciyi de yatırdı ve golünü atmayı başardı Yılport Samsunspor. Farkı 3'e çıkarıyor. Belki de maç öncesi çok zor geçeceğini düşündüğümüz maç. Ender hocam.
Evden korkarak çıktığım tüm maçları rahat kazandık Selçuk.
Şimdi Bahattin'in de tabii ilk yarıda hatırlar mısınız? O 8 maçlık periyotta takımın en skorer oyuncusuydu, en golcü oyuncusuydu.
Evet. Evet.
Ondan sonra bir durgunluk başladı. Umarım attığı bu golle Bahattin'i de yeniden kazanmış olacağız.
Kazanmış oluruz. Geldi, araya girdi. Devam etmesi lazım. Evet, maçın hakemi oynatıyor.
Rakipten
Rakipten seken toptu. Bir ara pası Bahattin Köse'nin önüne doğru. Bahattin Köse, savunmanın müdahalesi. Tabii tekrarını da izliyoruz şimdi. Şimdi offside bayrağı yeniden havada. Abdülkadir'in koşu yoluna doğru güzel bir pas. Arkada yine Bahattin bomboş. Abdülkadir Bahattin'e gönderdi. Bahattin kontrol edebilecek mi? Kontrol ediyor. Kaleye sırtı dönük. Şimdi yüzünü döndü. Şutunu çıkarıyor. Penaltı mı diye baktım. Değil. Savaş'a çıkardı topu. Emirhan'a rağmen Savaş pasını vermeyi başardı Enes'e. Bahattin bomboş ama bir anlaşmazlık ve karşılaşmanın hakemi Direnç Tonusluoğlu 90 dakikayı bitiriyor.